Merhaba arkadaşlar. Bugün bu örneğin yapılışını göstereceğim. Bu örnekle çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Çocuk hırkaları, çocuk yelekleri yapabilirsiniz. Yani örmeye yeni başlayanların da kolaylıkla yapabileceği bir örnek. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğeni, yorum yaparak sayfama desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca örgü dışında aile içi videolarımı da atıyorum. Onlara da beğeni yapıp destek verirseniz sevinirim. Evet, modelimiz 10 ilmek ve katlarından oluşmalı. Artı 3 ilmek katacağız. Yani 10 10 10 artı 3 ilmek olacak. Şimdi ilk ilmeğimizi her zamanki gibi örmeden alıyoruz. Şimdi bu kenarda 2 tane ters örüyoruz. Sonra 3 tane düz öreceğiz. 1 2 3. Bir tane ters öreceğiz. Gene 3 tane düz öreceğiz. 2 3. Arada gene 3 tane ters öreceğiz. Bu 3 ters aramız. Yani isterseniz başka bir modelde koyabilirsiniz. 3 tane düz öreceğiz. Bu da ikinci modelimiz için. Bir tane ters, gene 3 tane düz öreceğiz. Kenarda da 2 ters, 3 tane ilmeğimiz kaldı. 2 ters öreceğiz. Bu da kenar ilmeğimiz. Şimdi normalde 4 sıradan oluşuyor ama ilk modelimizi 3. sırada kuracağız. Şimdi ikinci sıramızda arkada göründüğü gibi tersi ters, düzü düz olarak örüp geliyorum. Evet, ikinci sıramızda dediğim gibi arka yüzümüzde yani tersi ters, düzü düz olarak ördük. Şimdi üçüncü sıradayız. Normalde 4 sırada bir kurulacak model ama ilk sıramızda 3. sırada kuruyoruz. Ön yüzümüze geldik. Şimdi iki tane tersimizi örüyoruz. Şimdi bakın burada 3 tane düzümüz vardı. İlkini örmeden alıyoruz. İkisini örüyoruz. Sonra bu ikisini çıkarıp o örmediğimizi de öne alıyoruz ve onu da örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir tane tersimiz vardı arada. Onu örüyoruz. Şimdi burada 3 düzümüz var. Çıkarıyoruz. Bu iki taneyi alıyoruz. Bu arkadakini öne geçiriyoruz ve düz olarak üçünü bir örüyoruz. 1 2 3.
Evet. Ara modelimizde 3 tane ters vardı. Onu örüyoruz. 3 tersimizi. Şimdi gene modele geldik. Burada 3 düz var. Bunu örmeden alıyoruz. 1, ikisini örüyoruz. Sonra bu örmediğimizi alıp bakın bu şekilde öne alıp örüyoruz düz olarak. Bir tane tersimiz var. Şimdi buradaki 3 düzü çıkarıyoruz. Bu arkadaki düzümüzü ön tarafa alıyoruz. Ve düz olarak üçünü de örüyoruz. 2, 3. Evet, kenar ilmeklerimize geldik. 1, 2, kenar ilmeğimizle birlikte 3. Evet. İlk modelimizi kurmuş olduk. Böyle bir görüntü oluşacak. Şimdi arka yüzümüzde modelimizin ilk sırasına geçmiş oluyoruz. Tersi ters, düzü düz. Yani nasılsa o şekilde örüyoruz gene. Örüp geliyorum. Evet, arka yüzde birinci sıramızı ördük. Şimdi ön yüze geldik. İkinci sıramızı öreceğiz. İkinci sıramızda da aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak sonuna kadar örüyoruz. Evet. Ben sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, ikinci sıramızı da ördük. Şimdi üçüncü sıramızda arka yüzüne geçiyoruz. Ve gene aynı şekilde üçüncü sıramızda da ters olanı ters, düz olanı düz sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, arka yüzümüzde de dediğim gibi göründüğü gibi ilmeklerimi ördüm. Şimdi dördüncü ve son sıramızdayız. Zaten kurulumunu aslında göstermiştim ama bir defa daha göstereyim. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tane tersimizi örüyoruz. Şimdi burada 3 tane düzümüz vardı. İlkini örmeden alıyorum. İkisini örüyorum. Sonra bu örmeden aldığımızı iki ördüğümüzün önüne geçirip düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Ortada bir tane ters ilmeğimiz vardı. Şimdi burada da 3 tane ilmek var. Sondaki 3. ilmeğimizi öne alıp düz olarak üçünü de örüyorum.
2, 3. Evet, şimdi ara motif olarak, ara örnek olarak 3 tane tersimiz var. Şimdi ilkini örmeden alıyoruz. İkisini örüyorum. İki düzümü. Sonra çıkarıp ördüklerimin önüne geçirerek düz olarak örüyorum. Arada bir tane tersimiz var. Burada da 3 düz ilmeğimiz var. İkisini örmeden alıyorum. Arkadakini öne geçirip örüyorum. Ve modelimiz kurulmuş oldu. 1, 2, 3. Evet. Bu şekilde oluyor arkadaşlar.